Beni kimlerin sevmediğini size söyleyeyim. Beni bölücü terör örgütü sevmez. Beni FETÖ sevmez. Beni rantçılar sevmez. Beni DAEŞ sevmez. Beni Batı bir kısım liderler hiç sevmez. Ve İsviçre'nin parlamentosunun önünde portreyi koyup şakağıma silah dayayanlar sevmez. Ya onlardan zaten böyle bir şey beklemek mümkün değil ki. Diyecekler ki ya bir gün bu ülkeden bir cumhurbaşkanı geldi geçti. Arkadaşlarıyla beraber güzel çalışmalar yaptılar. İşte bu köprüleri onlar yaptılar. Bu yolları onlar yaptılar. Bu havaalanlarını onlar yaptılar. E bunu desinler yeter bizim için.